Dıt M Ç U kanalına abone ol. Bildirimleri de aç. Merhaba arkadaşlar. M Ç U kanalından birlikteyiz arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zaman sonra gene The Presentator Experience çekiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Şunu yapalım. Brr Brr Patapim biliyorsunuz ki arkadaşlar. Tung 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 sahura benziyor. Hadi bakalım.
Patapim, il mio cappello è pieno di slim. Che confusione, salta la rana, che situazione, nel bosco.
Evet arkadaşlar.
I bought a property in Egypt, and what they do for you is they give you the property.
Brr Brr Patapim yaptık. Yaptık. Hadi bakalım. on sekiz elmasımız varmış bu arada. Kemere bir basalım. Hadi bakalım. Öğle yemeği ye diyor. Şunu da iddia edelim. Hadi bakalım. Oha, bu da şey oldu arkadaşlar. Karpuzlu olan. Oha. Şöyle yapalım. Oha, M Ç U'nun max keyifler. M Ç U öğle yemeği yedi arkadaşlar. Hadi bakalım, buralarda çok bir şey yok zaten. Yakın zamanda eklendi diye daha gelemiyoruz. Tung tung sahur yapıyor. Vallahi. <laughs> Oha, bu da flüt çalıyor. Aha, hoca kızdı. Oha, hocaya bakın arkadaşlar. Hoca delirdi. Şu önümdekinin masasına vurdu arkadaşlar. Buraya daha gelemiyoruz. Oraya biriktirsek mi acaba? Ha, ha oyundan çıktı adam sinirden. Adam oyundan sinirden çıktı artık. Hoca rahatladı. <laughs> Favorilerde bir şey yoktu. Özelde de yoktur. Güçlüye gelelim. Bunları zaten biliyoruz arkadaşlar. Aga be, biz de bir ara o sesleri çıkartırdık. Hadi bakalım. Bunlar da arkalarına dönüyor, hocayı dinlemiyorlar. Gram dinlemiyorlar. Hadi bakalım. Puan verelim. Aha, ne oluyor? Aha, dışarı çıktık arkadaşlar. Okul yanacak herhalde. Biz böyle dolaşalım. Parka bakın arkadaşlar. Vay be. Sahte yangın alarmı. Ne oldu arkadaşlar? Yangın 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 çakması yapıyoruz biz burada. Sahte yangın alarmı çaldık. Hadi bakalım. <laughs> Şimdi okul yanardı. Hadi bakalım. yüz otuz üçe kadar çıkmış. yüz elliye biriktiriyorum. Yakın zamanda eklendi. Şimdi bunu alacağım arkadaşlar. Keep Mizani bar barin. Brr brr patapim mi alsam acaba? Onu almadık mı? Ballerino Cappuccino almıştık sanırsam arkadaşlar. Hangisini almıştık çok hatırlayamadım. Neyse. Önümüzdeki bu arada oyundan çıkmamış. Bir gidip gelmiş. Oha. Hadi bakalım. Bir daha ağlıyor. Hadi bakalım. İddia edelim. Dur, alamadık ki. Oha. Artık alabiliyoruz bunlardan. Brr brr patapim yapacağım. Ya yapmışız bunu ya.
Patapim, il mio cappello è pieno di slim. Che confusione, salta la rana, che situazione, nel bosco fi...
Bunu yapmışız, tekrar yaptık arkadaşlar. Neyse. Aa, bu da aynısını yapıyor.
Patapim, il mio cappello è pieno di slim. Che confusione, salta la rana, che situazione, nel bosco fi...
Bu da aynısını yaptı arkadaşlar. Brr brr patapim yaptı. Oha, buna bir sürü yıldızlar geldi. Şuraya gelelim, troll. Troll zaten Robux'tu biliyorsunuz ki. Bunda, bu da Robux. Zaten Robux yazıyor. Helikopter. Unuttuğun ödevi sana point yok diyor. Unuttuğumu söyledim arkadaşlar. Herkes ödev yapıyor. Sınavda mı herkes? Wow. İyi de ben unuttum ki. Ödev kontrolü. Herkes şu an yapıyor sanırsam büyük ihtimal arkadaşlar. Ama ben yapamıyorum. Okullar bitti. Halen daha biz okuldayız arkadaşlar. Sanırım M Ç U yaz okulunda arkadaşlar. <laughs> Evet. Hadi bakalım. Yaz tatilinde olmamıza rağmen okuldayız ya. Şaka gibi. Aa, bu da pır pır tapatapim.
Patapim, il mio cappello è pieno di slim. Che confusione, salta la rana, che situazione, nel bosco.
Bu da bır bır patapim yaptı arkadaşlar. Bu da yaptı.
Il mio cappello è pieno di slim.
Herkes yapıyor.
Confusione, salta la rana, nel bosco fi...
Vay, bu da öteki oldu. A Assassino Cappuccino oldu arkadaşlar bu da. Aa, bu da şey oldu arkadaşlar. İşte öteki. Fritto oldu arkadaşlar. Her şey olduk vallahi arkadaşlar. Tung Tung Sahur da olmuştu sanırsam birisi arkadaşlar. Şu, şuydu galiba, hatırlamıyorum çok fazla. Neyse. Arkamızdaki bağırdı. Nedense. Beyin yazıyor. <laughs> Herkes herkes bunlara dönüşüyor arkadaşlar, şaka gibi.
Puan vererek bari, bayağı dans etti. Benim de on sekiz şeyim var bu arada. Bunlarla bir şey alınmıyor mu acaba? Oha! Oha! Bombardiro timsahını getirelim. Robux'lu muymuş? Aa diye bağırdı. Anılar. Anılar kapalı. Daha elli üç puanız. Şikibi tuvaleti fırlattı. Bunları yapabiliyoruz. Ama kullanmayacağım çünkü başka bir şeyler harcayacağım. Çünkü beş altınımız kalıyor. Hadi bakalım. Parmak şıklatıyor bu arada arkadaki. Bunda hiç dikkatini çekmiyor. Hadi bakalım. Kan fırlattı galiba şu. Bu elmaslar ne işe yarıyor anlamadım. Aha! Bu da dönüştü arkadaşlar. <laughs> Masayı itelim. Ya da ya da yapmayak bir şey ya. Sonra yaparız bir şey. Bir şey birazcık daha biriktirelim. Aha, bu da işte dönüştü. Cappuccino Assassino'ya dönüştü arkadaşlar. Bu da dönüştü. Bu kız. Aa. Adamın kafasına gibi tuvaletin tuvaletini fırlattı arkadaşlar. Aga be, bir aralar gibi tuvalet çekerdik. Hadi bakalım. Bu niye yavaş yavaş yürüyor? Kızın yüzüne tip tip bakıyor. İddia edelim. Oha! Vay, yeni taktik. Bu sefer başka bir şey alacağım arkadaşlar. Nerede o? Dur, trole geldik yanlışlıkla arkadaşlar. Yeni. Yeni zamanda eklendi. Bunu yapalım arkadaşlar. Cappuccino Barelini yaptım. Bunu da yaptık arkadaşlar. <laughs> Cappuccino Barelini miydi? Evet. Herkes bir an sakinleşti. Haydi bakalım.
Hepsini deneyebilirim belki bu videoda arkadaşlar. Bakalım işte. Aa, arkamızdaki çıktı mı? Bir bakalım arkadaşlar. Yok, burası değildi. Bu üç dakika sonra geliyor. Ötekini de deneyeceğim galiba. Aa, sanki aa buradakiler oyundan çıkmış, başkaları o yerine geçmiş galiba arkadaşlar. Başkaları oyuna girmiş olabilir. Hadi bakalım. Bu da Ballerino Cappuccino oldu. Bakın. Ballerino Cappuccino Assassino. <laughs> Trallallero trallalla oldu. Şu. Oha. Masanın içine girmiş. Bu da trallallero trallalla oldu. Oha, bomba patladı. Aha, masa kırıldı. Ups yaptı. Eyvah. Yandık.
Il mio cappello è pieno di slim. Che confusione, salta la rana, che situazione.
Bu ne ya? Neyse. Oğlum bunlar nasıl sorular? Neyse dedim bir şeyler. İngilizce olduğu için çok anlayamadım. Türkçe olsa anlardım. Kesin yapamadık. Yapsam şaşardım zaten arkadaşlar. Şaka gibi. Ödev kontrolü bitti. Hadi bakalım. Sanırım bir Ballerino Cappuccino'yu yapmadık. Cappuccino, Cappuccino galiba arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkamızdakinin kafasında yıldız var arkadaşlar. Bende hiçbir şey yok. Neyse. Dürürürü dürürü diyor hoca gene. Aa, top attı. Aha, bu da oldu arkadaşlar. İlk başta oldu. Brr brr patapim oldu arkadaşlar.
Che confusione, salta la rana, che situazione.
Helikopter oldu. Hadi bakalım, bekliyoruz şeyin gelmesini. mister Beast oldu.
Dur bakalım anca geliyor. Bu da. Puan verelim abi, adamlar çok iyi yapıyor. Aha. Hem Ballerino Cappuccino oldu hem de şey oldu arkadaşlar.
Il mio cappello è Che confusione, salta la rana, che situazione.
Brr Brr Patapim. İkisi birden yan yana arkadaşlar. Oha, nasıl yapmayı becerdi lan bu kız? Arkadaşlar şaka gibi. Oha.
Mi, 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 la moglie di Cappuccino, assassino. E ama la
Bayağı iyi yapıyor kız bu arada. <laughs> Şaka gibi, nasıl parası yetiyor? Neyse. Aha. Cappuccino Ballerino oldu. Biz de bunu almıştık abi. Bu kızın her şeye parası yetiyor bu arada. Zengin bebesi. Aha. Hadi bakalım. Sola gidiyor bilmem ne. Moving. Aha. Top attı. Hocaya top attı. Bir de tuvalet attı hocaya. Aha bu da trallallero trallalla oldu. Bakın arkadaşlar, bu da trallallero trallalla. Bu arada kızlar... Aha tung tung sahur oldu. Ödül geldi. Hadi bakalım, ben de şimdi bir şey alacağım. Bu bitsin, bitirsin tamam. Ballerina cappuccino oldum.
Mi, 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 Cappuccino, assassino.
Ben de bunu aldım. Daha, daha da olabiliyormuşum bu arada. Bir de şunu alalım. Aa, birisi daha olmuş. Bu da olmuş. Hadi bakalım, biz en iyisi burada videoyu bitirelim. En iyisi siz sağdan soldan çıkan izle, izle, videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. M Ç U.